Bakın burada bir Barzanistan var. Bu yeşil bölgede P K K'istan.
Mavi bölge. Suriye'de evet.
Evet. Suriye'de kuruluyor şimdi. Bu bölgenin kurulabilmesi için buradaki insanların buraya gelmesi lazımdı. Bunlar buraya tehcir edildiler.
Bilinçli olarak boşaltıldı.
Bu amaçla. Bakın bombalandıkları için gelmediler. Gelmeleri için bombalandılar arkadaşlar. Peki şu bölge ne? Mor bölge H D P'nin birinci olduğu parti yerel seçimlerde. Amaç ne? Amaç Büyük Kürdistan. Önce Irak, sonra Suriye, sonra Türkiye, sonra İran gelecek sırada. Bizi Türk-Kürt diye birbirimize düşüremediler. Bizi laik anti-laik diye birbirimize düşüremediler. Bizi Alevi Sünni diye birbirimize düşüremediler. Bakın biraz önce biz burada beyefendiyle tartıştık. Daha çok tartışırız. Ama asla birbirimizin gırtlağını sıkmayız.
Niye sıkalım canım?
Asla kavga etmeyiz.
Eyvallah.
Asla sokağa çıkmayız. Yani bizi birbirimize düşüremiyorlar. Ama şimdi burada bir başka milliyeti bizim içerimize soktular. Bu bölgeyi karıştıracaklar. Bu bölgeyle biz meşgulken emperyalizm buradan ve buradan buraya müdahale edecek. Şimdi biz bunu görüyoruz. Bu buradaki İsrail'in güvenliği için Büyük Kürdistan'ı kurma projesi.
Asıl söz bu hocam.
Tamam.
Bu son söylediğiniz var.
İsrail'in güvenliği için Büyük Kürdistan'ı kurma projesi. Şimdi Suriyeliler dönmesin diyenler Kürdistan kurulsun diyenlerdir. Bakın H D P, P K K asla dönmesinler diyor.
Öyle mi diyorlar?
Tabii tabii asla dön. Vatandaşlık verin bunlara diyorlar. Mecliste kavga ettim ben, genel kurulda kayıtları var.